Aritmetik dizi, ardışık her iki terim arasındaki fark aynı sabit sayıya eşit olan dizilere aritmetik dizi denir. A N dizisinin ortak farkını bulalım. Hemen biz burada şunu yapalım. A bir bir yazalım önce. Bakın A bir nedir? üç artı altıdan A bir ne gelecek? dokuz. A iki yazalım. altı artı altıdan ne gelecek? on iki. Bakın aradaki fark bize D ortak farkı verecek. O da ne olacak? üç olacak. A N bir aritmetik dizi olmak üzere ifadesinin en sade halini bulalım. Eğer bu A N dizisi bir aritmetik dizi ise ben şunu yazabilirim. Mesela bir örnek yazayım. A dört ile A üç arasındaki fark A üç ile A iki arasındaki farka buradaki A iki ile A bir arasındaki fark birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Ve ben bu farka D diyeyim. O zaman ben şunu yazabilirim. A iki eşittir A bir artı D yazabilirim. O zaman burada <clears throat> A iki gördüğüm yere A bir artı D yazarsam A üç ne olacak? Bakın A bir artı iki D olacak. A üç gördüğüm yere A bir artı iki D yazarsam burası ne olacak? A bir artı üç D olacak. Peki burada başka ne var? A sekiz var. Bakın dikkat ederseniz burası dörtgen, A dörtgen üç D geliyor. A üçgen iki D geliyor. O zaman A sekiz iken ne gelecek bu? A bir artı yedi D gelecek. Tamam. Şimdi bulduğum ifadeleri yerine yazayım. A üç. A üç ne eşitti? A bir artı iki D'ye. iki ile çarparsam ne olacak? iki A bir artı dört D olacak. Tamam. A dört ne eşitti? A bir artı üç D'ye. A bir artı üç D yazıyorum buraya. Tamam. Eksi üç A bir diyor. Tamam. üç A biri de çıkarıyoruz. Devam buradan. A sekiz. A sekiz ne? A bir artı yediye. yedi D. Tamam. Eksi A bir demiş. Tamam. Şimdi A birler birbirini sadeleştirdi. Buradaki üç A bir ile iki A bir artı A bir de birbirini sadeleştirdi. Şimdi bakın yukarıda ne kaldı? Yukarıda yedi D kaldı. Aşağıda da yedi D var. E bunlar da sadeleşir. Cevabım ne olacak? bir olacak. Aritmetik dizinin özellikleri. Birinci özelliğimiz P N'den büyük olmak üzere A N eşittir A P artı N eksi P çarpı D olur. D burada ortak farktır. İkinci özelliğimiz de sonlu bir aritmetik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin toplamı eşittir. A bir artı A N eşittir A iki artı A N eksi bire. O da eşittir A üç artı A N eksi ikiye olacak şekilde yazabiliriz. Üçüncü özelliğimiz P pozitif tam sayı ve P'ler birden büyük, N'ler de P'den büyük olmak üzere A N dizisi A N eksi P artı A N artı P bölü iki olur. Dördüncü özelliğimiz ortak farkı D olan aritmetik dizi için, A N aritmetik dizisi için S N toplamı A bir, A iki, A üç, A N'e kadar toplam. Yani ilk n terimin toplamı olarak ifade edilir. Biz bunu S N eşittir N bölü iki A artı bir artı A N ile ne yapacağız? Çarpacağız.
Birinci terimi üç ve ortak farkı beş olan bir aritmatik dizinin onuncu terimini bulalım. Peki şimdi bize sorulan A on, bu bize sorulan A bir bize verilmiş, A birin üç olduğu ve D'nin de beş olduğu söyleniyor. Peki ben biliyorum ki A on eşittir A bir artı dokuz D'ydi. Peki A birin burada birinci terimi neydi? üçtü. Tamam. Ortak farkın beş olduğu için burası ne geldi? kırk beş. Bu da bana kim verecek? A onu. Yani A onda ne olacak? kırk sekiz olacak. A N bir aritmetik dizisi için A bir artı A sekiz eşittir otuz sekiz ise A üç artı A altı toplamının değerini bulalım. Ben şunu yazarım. Mesela burada A biri hemen şöyle ifade edeyim. A bir diye yazarım. A sekizi de A bir artı yedi D diye yazarım. Burası ne oldu şimdi? iki A bir artı yedi D. Bu da nedir? otuz sekizdir. Peki A üçü nasıl yazarım? Hocam onu A bir artı iki D şeklinde. A altıyı da A bir artı beş D şeklinde yazarım. Peki elinde ne oluştu şimdi? Bakın iki tane A bir artı yedi D oluştu tekrardan. O zaman bunun da cevabı ne olacak? otuz sekiz olacak. A N aritmetik dizi olmak üzere A beş artı A dokuzun toplamı otuz iki ise A yedi teriminin değerini bulalım. Şimdi şöyle yazacağım. Ee, bakın A beş burada, A yedi burada, A dokuz da burada. Dikkat ederseniz bakın buradan buraya ve buradan buraya eşit uzaklıkla A yedi. O zaman ben şunu yazabilirim. Diyebilirim ki A beş ile A dokuzun A beş ile A dokuzun toplamının yarısı bana kim vermek zorunda? Aritmetik dizide A yediyi vermek zorunda. Zaten toplam bize verilmiş otuz iki. otuz ikiyi de ikiye bölersem buradan ne gelecek A yedi? on altı gelecek. Genel terimi A N eşittir iki n artı sekiz olan bir aritmetik dizinin ilk sekiz terimin toplamını bulalım. Şimdi ilk sekiz terimin toplamını bulmadan önce hemen bir e, S N genel A N genel terimli dizinin S N toplamı, ilk n terimin toplamını bir yazalım. Formülünü yazalım önce. Nedir bu? N bölü iki A bir artı A N'dir. Peki bizden ne istiyor? İlk sekiz terim istiyor. Yani ne demektir bu? S sekiz demektir. S sekiz eşittir sekiz bölü iki. A bir dedi. N gördüğüm yere bir yazarsam burası da iki artı sekizden on olacak. Artı A N. A N dediği kimdir burada? A sekizdir. A sekizi nasıl bulacağız? Bu sefer n gördüğüm yere sekiz yazarsam on altı artı sekizden burası ne olacak? yirmi dört. Artı yirmi dört yazıyorum. Peki burası ne oldu şimdi bakalım. sekiz bölü iki çarpı otuz dört oldu. Peki ben burada otuz dördü ikiye bölersem on yedi gelir. on yedi ile de on sekizi çarparsam burası ne olacak? yüz otuz altı olacak.
Ardışık terimlerin arasındaki oranı aynı sabit sayıya eşit olan diziye geometrik dizi denir. A dizisinin bir geometrik dizi olduğunu gösterelim. Hemen ilk yapmamız gereken A dizisinin birinci terimini bulalım. üç çarpı beş üzeri bir. Hemen A ikiyi bulalım. üç çarpı beş üzeri iki. A üçü bulalım. üç çarpı beş üzeri üç. A dördü bulalım. üç çarpı beş üzeri dört. Bu bu şekilde devam edecek. Peki ben burada şunu söylemek istiyorum aslında. A ikinin A bir oranı, A üçün A ikiye oranı, A dördün A üçe oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bunun bir geometrik dizi olması için. Bu bir geometrik dizi ise bu oranlar birbirine eşit çıkmak zorunda. Bakalım öyle mi? Şimdi A iki ne geldi? üç çarpı beşin karesi bölü üç çarpı beş üzeri bir. Bakın buradan bu oran bunlar sadeleşirse buradan ne geldi? beş eşittir. A üç bölü A iki bu ne demekti? üç çarpı beşin küpü bölü üç çarpı beşin karesinden bu oranda beş geldi. A dörde de bakalım. üç çarpı beş üzeri dört bölü üç çarpı beşin küpü. Bakın bunları sadeleştirdiğimizde ne gelecek? beş gelecek. O zaman burada A N benim için nedir? Bir geometrik dizidir diyebilirim. A N bir geometrik dizi olmak üzere A beşin kaç olduğunu bulalım. Hemen yazalım. Bakın bu A iki hemen yazıyorum. A iki eşittir. A küpü şöyle, A üçü şöyle yazıyorum. A iki çarpı R. A dördü A iki çarpı R'nin karesi. Bakın şurası A dört. A beşi şuraya alıyorum. A iki çarpı R üç. A altıyı şöyle yazıyorum. A iki çarpı R üzeri dört. A yediyi şuraya alıyorum. A iki çarpı R üzeri beş. A sekizi şuraya alıyorum. A iki çarpı R üzeri altı. Eşittir iki üzeri eksi yirmi bir. Bakın burada kaç tane A iki var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane A iki var. Yan yana çarparsam yedinci kuvveti gelir. altı, on bir, on beş, on sekiz, yirmi. R üzeri de yirmi bir eşittir. Ne olacak? iki üzeri eksi yirmi bir. Bunları yedi ile sadeleştirdiğimde A iki çarpı R'nin küpü eşittir iki üzeri eksi üç gelir. Peki bu ne demektir? Aslında bu bize A beşi söyler. A beş eşittir A iki çarpı R'nin küpü demektir. Zaten bu ifade ne demektir? bir bölü sekizdir bizim için. Geometrik dizilerin özellikleri K doğal sayı ve K birden büyük bire eşit, N de K'dan büyük, ortak çarpanı R olmak üzere A N eşittir A K çarpı R üzeri N eksi K olur. İkinci özelliğimiz bir geometrik dizide herhangi bir terimin karesi kendisine eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına eşittir. A N'in karesi eşittir A N eksi P çarpı A N artı P. Burada N'ler P'den büyük ama.
Sonlu bir geometrik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımları eşittir. A bir çarpı A n eşittir A iki çarpı A n eksi bir, o da eşittir A üç çarpı A n eksi iki olur. Dördüncü özellik, ortak çarpanı R olan bir geometrik dizide ilk n terimin toplamı S N ise S N eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R olur. A N geometrik dizisinde A üç kırk beş, A altı da bin iki yüz on beş ise A beşin kaç olduğunu bulalım. Bize A altı ile A üç verilmiş. O zaman buradan gideceğiz. Hemen yazalım. O zaman şöyle yazalım. Geometrik dizi ise A altı eşittir A üç çarpı R'nin küpüdür. A altı dediğim bin iki yüz on beş, A üç dediğim kırk beş, burası da ne olacak? R küp olacak. O zaman R küp buradan ne gelir? yirmi yedi gelir. O zaman R buradan ne gelecek? Ortak farkımız üç gelecek. Peki devam edelim. Bize A beş soruluyor. A beş eşittir A üç çarpı R'nin karesi yazacağım. Tamam. A üç neydi burada? kırk beş. R'nin karesi neydi? dokuz. Peki buraya A beş yazalım. A beş ne olacak? A beş de kırk beş çarpı dokuz. Buradan ne gelecek? Buradan da dört yüz beş gelecek. İlk terimi yedi ve ortak çarpanı iki olan bir geometrik dizinin beşinci terimini bulalım. İlk terimi burada ne olacak? yedi. Hemen yazıyorum. A bir eşittir yedi. Ortak çarpanı iki. Bize kim soruluyor? A beş soruluyor. Peki geometrik dizide A beş eşittir A bir üzerinden yazarsam ne yazacağım buraya? R üzeri dört yazacağım. Peki A birim neydi? yedi idi. R iki idi, iki üzeri dört on altı olacak. Bu da kime eşit olacak? A beş olacak. Peki A beş nedir? on yedi çarpı on altı. Buradan ne gelecek? yüz on iki gelecek. A N geometrik dizisi için A altı eşittir yüz yirmi sekiz olduğuna göre A dört çarpı A sekiz bölü yüz yirmi sekiz ifadesinin değerini bulalım. Şimdi burada dikkat ederseniz A dört ve A sekiz. Şimdi A dördü yazıyorum. A altıyı buraya yazıyorum. A sekizi de buraya yazıyorum. Bakın geometrik diziye baktığımızda A altı, A sekiz ile A dörde eşit uzakta. O zaman ben şunu yazabilirim. Diyebilirim ki A dört çarpı A sekiz eşittir A altının karesine. O zaman ben sorumda A dört çarpı A sekiz gördüğüm yere yüz yirmi sekizin neyini yazacağım? yüz yirmi sekizin karesini yazacağım. Ve bunu tekrar yüz yirmi sekize böleceğim. O zaman cevap buradan ne gelir? yüz yirmi sekiz gelir. İşleminin sonucunu bulalım. İşleminin sonucunu bulabilmem için önce ifade iki bölü üçler ortak olduğu için ifadeyi iki bölü üç parantezine aldığımda bakın burada ne gelecek? bir gelecek. Buradan iki bölü üç gelecek. Buradan iki bölü üçün karesi gelecek. Buradan ne gelecek? iki bölü üçün beşinci kuvveti gelecek. Burayı yazdıktan sonra şimdi S N toplam formülüm neydi? Hemen onu da şuraya iliştireyim. Geometrik dizide. S N eşittir A bir çarpı A bir çarpı bir üzeri bir eksi R üzeri n bir eksi R. Şimdi yazıyoruz.
Şimdi burası bakın iki bölü üç sabit. Tamam. Şimdi S N toplamını şu kısmı uygulayacağım ben. A bir ilk terim bir. bir eksi iki bölü üçün n'inci kuvveti diyor. Yani beşinci kuvvet bölü bir eksi iki bölü üç. Bu ifadeyi yazdığımızda ne gelecek cevabımız? dört yüz yirmi iki bölü iki yüz kırk üç gelecek sonucumuz. Ben hemen şurayı bir toparlayayım isterseniz. Yine de çözüm yapalım buraya. Ee, iki bölü üçü şöyle yazalım. Tamam. bir eksi burası ne gelecek? otuz iki, otuz iki bölü iki yüz kırk üç gelecek. Bölü paydadan da bir eksi iki bölü üçten ne gelecek? bir bölü üç gelecek. Burası ne olacak? Hemen şuradan devam edelim. Şöyle. iki yüz kırk üçten iki yüz kırk üçten otuz ikiyi çıkaracağız. Bölü burası ne olacak? iki yüz kırk üç olacak. Çarpı üç bölü bir olacak. Bakın buradaki üç ile şu dışarıdaki üç de sadeleştirsek daha mantıklı gibi. iki yüz kırk üçten de otuz iki çıkarsa burada ne kalacak? iki yüz on bir kalacak. iki yüz on bir ile de ikiyi çarparsam ne gelecek? dört yüz yirmi iki gelecek. Zaten payda da ne vardı? iki yüz kırk üç vardı. Bakın cevabımızı ne yapmış olduk? Bulmuş olduk.